Discord Geliştiricisi kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda başlıktan da gördüğünüz üzere Discord uygulama ikonu nasıl değiştirebiliriz ve yepyeni güncelleme zaten bu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Discord bu uygulamayı, pardon bu logo özelliğini bayağı bir uğraşmıştı aslında ve şu an herkese açık bir şekilde sunuldu. Yani sizler de mobil uygulamanızdan, mobil ayarlarınızdan Discord'un uygulamasını değiştirebilirsiniz. Fakat konuya geçmeden önce şu konuyla alakalı bir makalemizi okuyalım arkadaşlar. Şimdi Discord sürekli getirdiği güncellemeler ile artık Discord uygulama ikonu değiştirme özelliği açık sunuma çıkardı. Tamam. Bu özellik ile Discord kullanıcıları uygulamanın ikonunu değiştirerek daha şık görünüme hal aldırabilir. Ancak bu özelliği Android ve iOS'lar olmak üzere Nitro aboneliği olanlar kullanabilir. Yani bu şu demek arkadaşlar. Şimdi biz Discord uygulamamıza geldiğimizde Nitro tarafından bir aboneliğimiz olması lazım. Fakat buradan Nitro Basic, yani Nitro Basit'e özel mi veya sadece bu Nitro, yani 75 TL olan Nitro mu kullanabiliyor? Onu şu an tam bilemiyorum. Fakat şunu biliyorum ki arkadaşlar, sadece mobil uygulamadan ve aynı zamanda Nitro olanlar, yani Nitro abone olanlar kullanabiliyor. Bunun dışında Discord uygulamasının logosunu değiştiremeyecek maalesef. Şimdi arkadaşlar sağ taraftan gördüğünüz üzere telefonumuza giriş yaptık. Şimdi biz Discord uygulamamızı girdiğimizde arkadaşlar logosunu değiştirmek için bak görüyorsunuz şu an Discord'un kendi logosu bulunmakta. Fakat ben Nitro abonelikli bir hesabımı giriş yaptığım zaman arkadaşlar gördüğünüz üzere benim boostlu bir Nitro'm var uzun zamandır. Ve şimdi ben ana menüden sağ taraftaki profilime tıkladığım zaman arkadaşlar böyle bir kullanıcı ayarları gelecek. Ve kullanıcı ayarlarından arkadaşlar uygulama ayarlarına gelmem lazım. Yani şu en baştan aşağı doğru gelmem lazım. Ve aynı zamanda burada gördüğünüz gibi uygulama simgesi diye bir şey yazmakta. Buradan arkadaşlar biz uygulamamızın ikonunu veyahut ki profil fotoğrafını değiştirebiliyoruz. Peki hangisini yapmak lazım? Ona da bir bakmak lazım aslında. Yani burada bir sürü seçenek olduğu için mesela ben oyuncuyum aynı zamanda. Oyuncu olduğum için mesela ben oyun logosunu seçmek isterim şahsen. Şimdi ben tekrar menüye geldiğimde gördüğünüz gibi şu an Discord uygulamasının çok güzel bir şekilde şık görünüyor şu an. Bu şekilde arkadaşlar sizler de Discord uygulamanızın profil fotoğrafını değiştirebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar buradaki ana sayfaya gelerek discordhaber.com sitesinden detaylı şekilde bilgiler öğrenebilirsiniz Discord hakkında. Zaten videonun açıklamasında bulunmakta ve videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik arkadaşlar. Eğer ki video gerçekten hoşunuza veya ki işinize yaradıysa videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar ve aynı zamanda kanalıma abone olursanız gerçekten çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.